Allah dostlarına yani kıymetli insanlar efendim siz şirktesiniz diyecek kadar böyle bu çok canım dili çok uzun yani.
Hazır mı? Ee, o sesi de verelim bir arkadaşlar. O çok kısa.
Bu zaten bu dediğimiz teferruata girer. Onun öbür şeylerinin yanında.
on on bir saniye. Hayır.
Öyle işleri var ki.
Bu çok yaygın bir biçimde e, söylenir ve yapılır. Mesela veli konusu gibi tıpkı bakın yüzü suyu dediniz. E, o konuda bir açıklaması var gene Profesör Abdülaziz Bayındır'ın.
Tabii ona şirk diyor. Şefaat ya Resulallah de.
Yani şirk demiyor ama şirke yakın diyor galiba.
Yok canım bir programda o Bardakçı'nın programında şefaat ya Resulallah şirk dedi.
Evet.
Neyse onu geç, onun cevabını verdik. Ha, şefaat, ha, şefaat ya Resulallah şirktir.
Şefaat ya Resulallah. Evet. Evet, şefaat ya Resulallah demek şirktir dedi sizin için. E, program sunucusu da hayır şirk değildir ama şirkin kapısına kadar götürür insanı dedi.
Yok, şirkin kapısına kadar götüren yüzü suyu hürmetine dua. Şefaat ya, şefaat ya Resulullah'ın şirk olduğunu söyledim ve her zaman da söylüyorum.
Hayır, şefaat ya Resulallah. Evet. Evet, bunu o zaman.
Çünkü o az önce e, okuduğum Cin suresinin ayeti de onu çok net bir şekilde gösteriyor. Zaten biliyorsunuz Buhari'de geçen bir hadis var. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş'in önde gelenlerini toplamış. Demiş ki ey Kureyş topluluğu, kendinizi kurtarmaya bakın. Allah'ın yanında size bir faydam olamaz. Ey Abdümenaf oğulları, Allah'ın yanında size bir faydam olmaz. Ey Abdülmuttalib oğlu Abbas, amcasıdır biliyorsunuz. Allah'ın yanında sana bir faydam olmaz. Halası Safiye'ye dönüyor. Ey Safiye, Allah'ın yanında sana bir faydam olmaz. Kızı Fatma'ya dönüyor. Ey Muhammed kızı Fatma, benim malımdan dilediğini iste ama Allah'ın yanında sana bir faydam olamaz diyor. Şimdi şefaat ya Resulallah demek nedir? Ya Resulallah beni kurtar demektir. E o zaman kimden kurtaracak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Kimden kurtaracak? Bir kere senin kalbini bilmez, kalbi Allahü Teala bilir. Ve şu anda yaşayan birisisin. Ya, ya Resulallah beni kurtar diyorsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senden haberi de yoktur. Seni de tanımaz, etmez, bilmez, duymaz. O şeyde olduğu gibi e, Ahkaf suresinin beşinci ayetinde Cenab-ı Hakk'ın belirttiği gibi Estağfirullah. Ve men adallu, kim daha sapıktır? Mimmen yed'u min dunillahi, Allah'tan önce birisini yardıma çağırandan, men o kimseyi ki la yestecibu lehu ila yevmil kıyame, kıyamet gününe kadar kendisine cevap veremeyecek kişi. Mesela Peygamberimiz de kıyamete kadar cevap vermeyecektir.
Evet, bu da aslında o eleştiri noktalarından biriydi Cübbeli Hoca'nın. Bunlar peygamberimizin bile ölü olduğunu söylüyorlar. Yani bu kadar ileri gittiler anlamında bir eleştiri.
Peygamberimizin ölü olduğunu söyleyen biz değiliz ki, ölü olduğunu söyleyen Kur'an-ı Kerim'dir.
Yani onu
Yani diğer e, insanlar gibi vefat etmiştir Peygamber Efendimiz.
e, şüphesiz tabii ne diyor Allahu Teala Estağfirullah ve ma Muhammedun illa rasul, değil mi? Muhammed sadece Rasuldür. Ne demek? Allah'ın sözlerini gelir size anlatır. Elçidir. Kat halet min kabli rusul. Ondan önce de nice elçiler gelip geçmiştir. Efe immate ev mutil ev kutil. Efe immate ev kutil. Ölür ya da öldürülürse inkalebtum ala akabikum, İzleriniz üzerine geri, gerisin geri mi döneceksiniz? Ve men yengalib ala akibeyhi felen yadurrallaha şey'a. Kim ki izleri üstüne geri dönerse Allah hiçbir zararı olmaz. Yani ölür ya da öldürülürse diyen Allahü Teala. E, biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman Hazreti Ömer'in son derece üzüntü içerisine girdiği, kim Muhammed ölmüşse e, onu öldürürüm, şey, öldü derse, kim Muhammed öldü derse ben onu kılıcımla kafasını uçururum dediği rivayet edilir. O sıra e, Ebu Bekir radıyallahu anh kalkıyor ve bu ayeti okuyor. Hazreti Ömer diyor ki ben o ayeti duyduğum zaman sanki daha önce hiç duymamış gibi oldum. Bir acayip oldum diyor. Ve anladım gerçekten Peygamberimiz ölmüştü diyor. Peygamberimizin öldüğünü Kur'an-ı Kerim söylüyor. Yani zaten efeyim mitte fehum halidun. Sen öleceksin onlar kalacak mı diyor Allahü Teala.
Evet, yani buradaki ölümü hani bedeninin ölmesi olarak e, algılıyorlar.
Ruhun ölmemesi.
Çünkü ha, yani Peygamber Efendimizin sadece bedeni öldü. Ruhuyla şu an hali hazırda aramızda. Onunla görüşmek mümkün. Çünkü diyorlar hani Allah Teala şehitler için, yani Allah yolunda öldürülenler için sakın onlara ölü demeyin. Onlar diridirler. Fakat işte siz bunun e, şuuruna varamazsınız. Yani bu ayeti delil getirerek Allah yolunda öldürülenler diri ise Peygamber Efendimiz nasıl diri olmaz?
Şimdi e, Allahü Teala Peygamberimiz için diyor ki Estağfirullah inneke meyyitun ve innehum meyyitun.
Buna ne diyeceksiniz?
Sen öleceksin, onlar da ölecekler. Dolayısıyla Allahü Teala ne demişse o, bize, biz kuluz. Onun dediğini e, tutmak e, bizim görevimizdir. Şehitler ölmez demiyor ayet. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin diyor. Çünkü Allah yolunda canını vermiş. Allah kendisine bir şey verene en az on verir. Canını verdiği için Allah da ona ayrı bir can veriyor. Ama bizim bilmediğimiz, biz o bilmediğimiz bir şeye biz karışamayız. O, o apayrı bir saha.
Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öldüğünü Kur'an-ı Kerim'in ayetleri çok açık ve net olarak bize bildiriliyor. Bütün ölülerde zaten ölen cesettir. Yani ister Peygamberimiz olsun, ister bir başkası olsun. Zaten ölen cesettir. Kur'an-ı Kerim'de Müslümanlar için de, Müslüman olmayanlar için de e, anlatılan ayetler, işte kabrin cennet bahçelerinden bir bahçe olması, cennet çukurlarından bir çukur olması, bununla ilgili çok sayıda ayetler var. E, o ayetlerde de e, o cenneti ya da cehennemi yaşayacak olan ruhtur. Ceset değil. Ceset ancak yeniden dirildiğimiz zaman ruhla birleşecek. İşte o zaman da mahşer yerinde insanlar kalkacaktır.
Evet, o bir başka ayet-i kerimede de zaten o Allah yolunda öldürülenlerin diri olup Cenab-ı Hakk'ın katında rızıklandırıldıkları.
Allah katında rızıklandırılıyor. Bizim bildiğimiz bir hayat değil.
Yani o bizim, evet yani şu an içimizde dolaşıyorlar anlamında bir dirilik değil herhalde bu.
İçimizde dolaşıldı, dolaştıklarına dair hiçbir delilimiz yok.
Evet.